Mecliste emeklilerle alakalı bir önerge verildi. Önergenin meselesi şu: emekli maaşlarının yeni yılda gerçek enflasyona göre artırılması ve asgari ücretin en düşük memur maaşıyla aynı olması teklifi AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi. Önergeyi kim verdi? Saadet Partisi Milletvekili Konya Milletvekili Hasan Ekici verdi ve dedi ki madem ki toplum enflasyona ezdirilmeyecek, o halde maaş zamları gelecek senenin hayali enflasyon tahminlerine göre değil gerçek enflasyona göre artırılsın. Akıl da vicdan da bunu söylüyor dedi. Tabii bu gerçek enflasyon meselesindeki detay TÜİK'i çoğu kişi gerçek enflasyon, TÜİK'in açıkladığı verileri gerçek enflasyon olarak görmüyor ve burada daha çok şu görülüyor, ENAG'ın verileri görülüyor. İşte ENAG'ın verilerine de baktığınızda TÜİK'e göre 2 kat daha fazla. Emeklilerle ilgili kısımda Saadet Partisi milletvekili neler söylemiş? Mecliste önce onu bir izleyelim. Sonrasında birkaç cümle daha kullanacağız.
Artık milletin ne eğilecek boynu ne de bükülecek beli kaldı. Değerli milletvekilleri, emeklinin hali de perişan. Sözü uzatmaya gerek yok. Yoksulluk sınırının 1/4 maaşlarla, açlık sınırının çok altında ücretlerle, emekli maaşlarıyla bu milleti yeteri kadar sınadınız. Hepiniz biliyorsunuz ki bugün konuşulan maaş zamları %60 olarak hesaplanan gıda enflasyonunun da çok altında. Velhasıl en düşük emekli maaşı asgari ücretin altında olmamalı, ancak asgari ücrette en düşük memur maaşından
Sayın Ekici, lütfen tamamlayın.
Anlıyorum başkanım. Refah payı layığınca hesaplanıp maaşlara eklenmeli ama artık şu kök maaş trajedisine de son verilmelidir. Yasaysa yasa, işte bizler buradayız. Milletin hayrına yapılacak her türlü düzenlemeye varız. Yeter ki servet transferleriyle zengin ettiğiniz kesimlerin harcamalarını milletin sırtına yük olmaktan çıkarın artık. Yani şu vatandaşa çok zam verirsek enflasyon artar zihniyetinden de kurtulun. Bir an önce ağzınızı almaktan korktuğunuz yapısal reformlara kapı aralayın. Gerçek tasarruf tedbirlerini hayata geçirin. Gelir adaletini sağlayacak reformlara bir an önce el atın. Milletin sizin çarpık hesaplarınızı, amalarınızı, cambaza bak misali örneklerinizi yutacak takati kalmadı artık bilesiniz. Sözlerime
Evet, konuşma böyle. Tabii bu önerge verildi.
Sayın Ekici, teşekkür.
Önerge neticesinde de reddedildi. Mecliste biliyorsunuz muhalif FED partileri önerge verdiğinde bunlar otomatik olarak reddediliyor. Bu emeklinin faydasına da olsa başka bir mesele de olsa reddediliyor. Ancak işte dışarıda Anlaşırlarsa bunlar kabul ediliyor. Şimdi burada kök maaş meselesi eleştirilmiş. 12.500 lira asgari ücret seviyesi denilmiş. Diğer emeklilerle alakalı doğru düzgün bir refah verilmesi denilmiş. Tabii bu konularla alakalı son günlerde şu anda bu hafta konuşulan esas detay 12.500 lirada 3 rakamın etki analizinin hesaplandığı iktidar kanadı tarafından bunların 14, 15, 16 bin lira oldu. Biz de bugün iki yayında konuştuk. Dünkü yayınlarda da konuştuk. Şu anda bunun konuşulup tartışıldığı iddia ediliyor. Muhtemelen önümüzdeki hafta bu konuyla alakalı detaylar gelecektir. Geldikçe de zaten biz sizlerle paylaşacağız. Ama işte meclis ayağında da birçok muhtemelen bu ay içerisinde daha önergeler verilecek. Bu önergeler verildikçe mecliste emekli için ne oluyor? Kim önerge veriyor? Neler yaşanıyor? Biz de sizlere bunları kısa kısa paylaşacağız. Sizden ricamız bu kanalda önemli canlı yayınlar, videolar, önemli haberler oluyor. Bu süreçte kanalı takibe almanızı rica ediyoruz. Bildirim zilini açınız ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız diyoruz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.